Bu derste Maya'nın arayüzünü tanıyacağız. Maya'yı açtığınız zaman size böyle bir ekran karşılayacak. Eğer bundan daha farklı bir ekran varsa şu sağ üstten Workspace General kısmına gelip Reset Current Workspace derseniz siz de benimle aynı ekranı kullanmaya başlayacaksınız. Maya'nın ekranı da aslında diğer üç D programlarına benzer. Ortada gördüğünüz gibi bir viewport ekranımız var. üç D modellerimiz burada yer alıyor. Bu ekranın arka planı gri. Bunu değiştirmek isterseniz Alt ve B tuşlarını aynı anda basarak değiştirebilirsiniz. Sol kısımda Outliner panelimiz var. Bu panelde e, yaptığımız üç D modelleri seçebiliyoruz. Onlara daha kolay bir şekilde ulaşabiliyoruz. Bu işe yarıyor. Örneğin şöyle bir tane küp, bir tane sphere ekleyeceğim. Sphere'i şöyle çekeyim. Buradan seçmek yerine, ki aslında şu anda seçmek kolay ama çok fazla modeliniz varsa ve spesifik bir şey seçmek istiyorsanız buradan seçip kolay bir şekilde F'ye basıp yakınlaşabiliyorsunuz veya arayabiliyorsunuz. Örneğin Sphere bir dersek, yanlış yazdım galiba. <laughs> P küp yazacağım. Aynen. P küp bire bu şekilde arayarak da ulaşabiliyorsunuz. Onun dışında bu yukarıda gördüğünüz gibi Maya'nın çeşitli menülerini içeren kısımlar yer alıyor. Onun yanında burada shelf'imiz var. Shelf'ler Curve Surfaces, Polymodeling, Sculpting şeklinde ayrılmış. Siz kendiniz custom bir shelf oluşturabiliyorsunuz burada. Bu shelf'ler sayesinde çeşitli işlevlere çok daha kolay ve hızlı bir şekilde ulaşabiliyorsunuz. Aşağıda bir timeline'ımız var. Bu animasyon yaptığımız zaman işimize yarayacak. Ee, ilerleyen derslerde oralara da gireceğiz. Şu sağda ise Channel Box, Attribute Editor, Modeling Toolkit gibi kısımlar yer alıyor. Bunları da kısaca göstermek gerekirse örneğin Channel Box'ta bizim modelimizin konumu, rotasyonu gibi değerler bulunuyor. Attribute Editor'da sahip olduğu node'lar, geçmişi, materyalleri vesaire gözüküyor. Onun dışında böyle kısaca Maya'daki akslara değinmek istiyorum. Akslar aslında şu ekranın sol alt kısmında gözüküyor. Ama şöyle daha rahat anlaşılması için büyük bir şekilde Grease tool'unu kullanarak, Grease Pencil tool'unu kullanarak göstereceğim. Burası Y ekseni, burası X ekseni, burası ise Z ekseni. Maya'da eksenler X, Y, Z şeklinde ayrılıyor. Zaten çoğu üç D modelleme programında da bu şekilde ayrılıyor. Ama bu aksların bazen temsil ettikleri e, yerler değişik olabiliyor. Örneğin Blender'da Z yukarı iken e, Maya'da Z ön ve arkayı, Y ise yukarıyı temsil ediyor. Maya'da X artı X yani sağ tarafı, eksi X sol tarafı.
Artı Y yukarıyı, eksi Y aşağıyı, artı Z ise önü, eksi Z ise arkayı temsil ediyor. Bunlara uygun şekilde çalıştığınız zaman diğer programları geçirdiğinizde de e, kafa karışıklığını önlemiş oluyorsunuz. Ayrıca profesyonel ortamlarda çalıştığınız zaman modellerinizin ön tarafının sürekli ön tarafa bakması gerekiyor. Bunlara dikkat ederseniz daha profesyonel çalışmış oluyorsunuz. E, Maya'da bu aksları artık anlamak için e, eskiden buna bakmamız gerekiyordu, sol alttaki kısma, ama artık buradaki kısımda çok daha rahat bir şekilde de bunu anlayabiliyorsunuz. Örneğin front'a bastığınız zaman direkt sizi front kameraya yönlendiriyor ve şöyle sağa çevirdiğiniz zaman sağa dönüyor gibi. Buna bakarak da bu aksları anlayabilirsiniz. Genel olarak Maya'nın arayüzü bu şekilde. Önümüzdeki derste navigasyondan ve basit işlevlerinden bahsedeceğiz.